Tayfa merhabalar. Bugünkü videomuzda asal çarpanlar konusunu üç videoda halletmiş olacağız. Hemen başlayalım. Evet, kare içerisinde A sayısının en büyük asal çarpanı denmiş. Burada da daire içerisinde A sayının en küçük asal çarpanı denmiş. Sorumuza bakalım. Kare içerisinde yüz yirminin asal çarpanlarını ayırıyorum. ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Buradaki asal çarpanları gösterdim. bir, iki, üç olduğu için ikinin küpü çarpı üç çarpı beş. En büyük asal çarpan kaçtır? beştir. beşi aklımızda tutuyoruz. doksana bakalım daire içerisindeki en küçük asal çarpan. doksanı aldım. ikiye böldüm kırk beş. üçe böldüm on beş. Çünkü kırk beş ikiye bölünmediği için. Tekrar üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Buradaki çarpanlarımız iki. üçten iki tane olduğu için üçün karesi. Bir de beş. Burada en küçüğünü sorduğu için ikidir. beş artı ikiden de cevabım yedi gelir. Umarım burayı halletmişsinizdir. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz. Asal çarpanları iki, üç, beş olan A doğal sayısı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Öncelikle A doğal sayısını yazalım. üç basamaklı bir sayıdır. dördün katıdır. O zaman ikinin karesi diyorum asal çarpan olarak. Çünkü dördün katı olabilmesi için mesela üç ile ilgili bir durum söz konusu değil. Yine beşin de herhangi bir katı dördün katı değildir çarpılmadığı sürece. O şekilde söyleyelim. ikinin karesi olacaktır dördün katı olduğu için. sekizin katı olmadığı için de iki üzeri üç, iki üzeri beş gibi değerler veremem. ikinin karesi diyorum. Ve üç sayısı için bir şey söylenmemiş. üç olarak kalsın. Üstünü bilmiyorum. yirmi beşin katı olduğu için beşin karesidir. yüz yirmi beşin katı olmadığı için beşin küpünü yazmıyorum. Şimdi bakalım altı yüzden küçük bir sayıymış. Ona göre sonuç alalım. ikinin karesi dört, beşin karesi yirmi beş, üç üzeri birden de üç, dört kere yirmi beş yüz, üç ile çarptığımız zaman üç yüzdür. Hocam mesela burası üçün karesi olsaydı, üçün karesi olsaydı bunu üç ile çarpacaktım. dokuz yüz diyor ama altı yüzden büyük olurdu. Cevap üç yüzdür. Umarım bu güzel soruyu çözmüşsünüzdür. Devam edelim. Yeni nesil tarzında bir soruya bakalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç. Bunlar bildiğiniz üzere nelerdir? Asal sayılardır.
Mesela örnek vermiş yirmi sayısı iki ile iki kere yazmışım ve beş ile çarpmışım. Yani ikinin karesi çarpı beşten yirmiymiş. O zaman A'yı yapalım. A'dan iki tane olduğu için ikinin karesi aynı mantık. Bir de yedi ile çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere yediden yirmi sekizdir. Bu şekilde söyleriz. B sayısına bakıyorum. üçten iki tane olduğu için üçün karesi çarpı beşten bir tane olduğu için beş üzeri bir. üçün karesi dokuz, dokuz kere beşten de kırk beş. C'ye geldim. C'de beşten bir tane olduğu için beş üzeri bir çarpı on üçten de bir tane olduğu için on üç üzeri bir. on üç kere beşten altmış beşi elde ederim. Çok güzel. D şıkkına geliyorum. ikiden iki tane olduğu için ikinin karesi çarpı beşten bir tane olduğu için beş üzeri bir çarpı yediden bir tane olduğu için yedi üzeri bir diyorum. ikinin karesi dört, beş üzeri bir beş, yedi üzeri bir yedi. Şöyle yapalım. beş kere yedi otuz beş. dört ile çarptığım zaman iki katı yetmiş, iki katı yine yetmiş. Topladığım zaman yüz kırk olur. Yani otuz beş çarpı dört yüz kırktır. E'ye geldim. E için üç üzeri bir çarpı beşte bir tane olduğu için beş üzeri bir çarpı başka özür diliyorum beş değilmiş yediymiş. Özür diliyorum yedi. yedi üzeri bir çarpı on bir üzeri bir. Evet, yedi kere on bir yetmiş yedi. yetmiş yedi çarpı üçten de yedi kere üç iki yüz on. yedi kere üç yirmi bir. iki yüz on yirmi bir daha iki yüz otuz bir yapacaktır. Videomuz bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni videolar için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.